Hanımefendiler, kıymetli beyefendiler, kıymetli Zeytinburnular, kıymetli İstanbullular. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle ve Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti sizlerin ve yeryüzündeki tüm kardeşlerimizin üzerine olsun. Bu Zeytinburnu buluşmamıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Kıymetli vatandaşlarım, kıymetli kardeşlerim. Bugün burada İstanbul'da, Zeytinburnu'nda sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Ve siz kıymetli dava arkadaşlarımla, siz kıymetli Zeytinburnu kardeşlerimle gurur duyuyorum. İyi ki varsınız, sağ olun, var olun diyorum. Kıymetli kardeşlerim, Türkiye 14 Mayıs'ta iki seçimi birlikte yaşayacak. Bir sandıkta Cumhurbaşkanlığı için oy kullanılacak, ikinci sandıkta meclis seçimleri için, milletvekilliği seçimleri için oy kullanılacak. Birinci sandıkta, yani Cumhurbaşkanlığı sandığında Cumhurbaşkanı adayımız bizim Cumhur İttifakımızın, yani Büyük Birlik Partimizin, yani AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve Yeniden Refah Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim? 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 Evet, ilk turda 14 Mayıs Pazar günü Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı tekrar Cumhurbaşkanı seçecek miyiz? Seçecek miyiz? Seçecek miyiz? Evet. Kıymetli kardeşlerim ya. Kıymetli kardeşlerim. İkinci sandıkta da milletvekilliği seçimleri için oy kullanılacak. Burada da Cumhur İttifakımızın partileri, yani Büyük Birlik Partimiz ve diğer partiler kendi ad, kendi amblem ve kendi adaylarıyla seçime giriyor. Biz de Büyük Birlik Partisi olarak Türkiye'deki 81 il, 87 seçim çevresinde kendi adımız, yani Büyük Birlik Partisi, kendi logomuz, yani Hilal Gül, biliyorsunuz Hilal Gül, Şehit Muhsin Başkanımız tarafından Büyük Birlik Partisi'ne amblem olarak seçilmiştir. Kendisini rahmetle, minnetle ve şükranla anıyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Muhsin Yazıcıoğlu dostlarına selam olsun.
Peki Büyük Birlik Partisi'nin amblemi nedir? Hilal ve gül. Hilal neyi temsil ediyor? İslam'ı ve Türklüğü temsil ediyor. Gül neyi temsil ediyor? Sevgili Peygamber Efendimizin remzini temsil ediyor. Aynı zamanda da sevgiyi temsil ediyor. Evet. Kendi adaylarımız 81 il 87 seçim çevresinde 600 adayımızla seçime giriyoruz. Ben İstanbul 1. bölgede adayım 34 arkadaşımla. Bu bölgede de Ahmet Yelis Bey. Kendisini yakından tanıyorsunuz ekranlardan da. Onunla birlikte 26 arkadaşımız daha aday. 3. bölgede de Bayram Karacan Bey. Onu da tanıyorsunuz. O da diğer 35 arkadaşıyla birlikte oradan aday. İşte bu ikinci sandıkta da sizlerden Büyük Birlik Partisi'ne ve Büyük Birlik Partisi adaylarına oy istiyoruz. Yani ana sloganımız şu. Bir oy Tayyip Erdoğan'a, bir oy Büyük Birlik Partisi'ne. Evet. Şimdi birlikte söyleyelim. Bir oy Erdoğan'a. Hayır, bu taraf Erdoğan'ı söyleyecek, bu taraf Büyük Birliği söyleyecek. Kendinizi Fenerbahçe tribününde gibi hissedin. Galatasaraylılar Galatasaray tribünde gibi hissetsin. Beşiktaşlar da Beşiktaş tribününde gibi. Zeytinburnular da Zeytinburnu Spor tribününde gibi. Evet, bu taraf Erdoğan'ı söyleyecek. Evet. Bir oy Erdoğan'a, bir oy, evet, bir oy Erdoğan'a, bir oy Büyük Birliğe. Bir oy Erdoğan'a, bir oy Büyük Birliğe. Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bunu bir söz olarak aldım. Cebime not kağıtları gibi koydum. Kıymetli kardeşlerim, tabii bu seçim tarihi bir seçim. Yani normal bir seçim değil. Bakın, bu seçim devletin varlığını, ülkenin bütünlüğünü, milletin istiklalini ve istikbalini, Türk dünyasını, İslam dünyasını, mazlum coğrafyaları önceleyenlerin, yani Cumhur İttifakı'yla emperyalistlerin, Siyonistlerin ve teröristlerin desteklediği yedili masanın arasında geçecektir. Şimdi bunları ben kendimden söylemiyorum. Bunları onların söylediklerine göre söylüyorum. Biz kimseye iftira atmayız. Kimsenin söylemediği bir şeyi söylemeyiz. Olmayan bir şeyi varmış gibi göstermeyiz. Bakın ne diyor Kılıçdaroğlu? Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı ne diyor? Ne diyor arkadaşlar?
Ben diyor gelirsem yerel yönetimler özerklik şartını getireceğim diyor. Diyor mu? Mecliste diyor, televizyonda diyor, meydanda diyor. Peki bu yerel yönetim özerk şartı nedir? Türkiye'nin bir bölgesine özerklik verilmesidir. Aynen Irak'ın kuzeyindeki gibi. Durmuyor, ne diyor? Suriye'nin kuzeyinde, yani bizim güneyimizde bir başkası olacağına PYD olsun diyor. PYD kim? PKK. Peki her şeyi bilen cin gibi maşallah Kılıçdaroğlu PYD'nin PKK olduğunu bilmiyor mu? Peki niye söylüyor? Çünkü Amerika öyle istiyor. Çünkü İsrail öyle istiyor. Çünkü işbirliği yaptığı PKK, HDP öyle istiyor. Evet. Yetmiyor. Ne diyor? Ben gelir gelmez APO'yu, Demirtaş'ı ve diğer bütün teröristleri çıkaracağım diyor. Demirtaş'ı söylüyor da APO'yu o açıklamadı. Biliyorsun HDP ile görüşmeye gitti. Hiçbir açıklama yapmadı. Fakat 3-5 gün sonra HDP'li PKK'lı Sırrı Sakık çıktı. Ne dedi? Ey Kılıçdaroğlu dedi. Kapalı kapılar arkasında verdiğin sözleri açıkla dedi. Bir tanesini o açıkladı. Ne dedi? O başkan diyor da terörist başı Abdullah Öcalan dahil hepsinin serbest bırakılacağını söyledi. Peki onu söyledi de Kılıçdaroğlu yalanladı mı? Ne demiş atalarımız? Sükût ikrardan gelir demişler arkadaşlar. Sükût ikrardan gelir. Onun için bu bütün teröristleri çıkaracak. Peki bütün bunlar olurken sözde milliyetçi, çakma milliyetçi, fason milliyetçi Akşener'den bir şey duyuyor musunuz? O bize hakaret etmekle meşgul. Dön bir Kılıçdaroğlu'na de ki sen bak Sırrı Sakık ne açıklıyor? Sen gerçekten HDP'ye özerklik sözü verdin mi? Suriye'nin kuzeyinde terör devleti sözü verdin mi? Abdullah Öcalan dahil, Demirtaş dahil bütün teröristleri çıkarma sözü verdin mi diye söyleyebiliyor mu? Sorabiliyor mu? Soramıyor. Bize hakaret ediyor. Ama ben onun seviyesine inmem. Ben doğruları söylerim ve söylemeye devam ederim. Ama onun seviyesine inmem. Onun seviyesine inmem.
Evet, inşallah. Ve bakın ne diyor? Daha sonra ne dedi? Çıktı. Niye konuşamıyor biliyor musun? Şundan dolayı arkadaşlar. Şundan dolayı. PKK sadece Kılıçdaroğlu'nu desteklemiyor. PKK'nın partisiyle sadece Kılıçdaroğlu'nu seçtirmeye çalışmıyor. Allah muhafaza, maazallah. Ama hesapları ne? Kılıçdaroğlu seçilince PKK'nın oyuyla, HDP'nin oyuyla Meral Akşener de Cumhurbaşkanı yardımcısı seçilecek. Karamollaoğlu da Cumhurbaşkanı yardımcısı seçilecek. Babacan da Cumhurbaşkanı yardımcısı seçilecek. Efendim Davutoğlu da Cumhurbaşkanı yardımcısı seçilecek. Milliyetçi geçinen Mansur Yavaş da PKK'nın oyuyla Cumhurbaşkanı yardımcısı seçilecek. İmamoğlu da, Ekrem İmamoğlu da Cumhurbaşkanı yardımcısı seçilecek. Hanımı boşuna PKK işareti yapmıyor. Boşuna yapmıyor. Onun için seslerini çıkartamıyorlar. Ve bakın açıklamadıkları bir 8. Cumhurbaşkanı yardımcısı var. Biliyorsunuz 5 parti genel başkanını açıkladılar. 2 de belediye başkanı. Peki 8. Cumhurbaşkanı yardımcıları kim? HDP'den, PKK'dan. Evet. Bir kısmı Demirtaş diyor, bir kısmı Pervin Buldan diyor. Kılıçdaroğlu'nun niyeti Demirtaş'ı çıkaracağım diyor ya, çıkarıp onu Cumhurbaşkanı yardımcısı yapmak. O çıkamazsa ya Pervin Buldan ya Duran Kalkan, ya Murat Karayılan ya mecliste oturan Karaçıyan. Yani farkı yok. Hepsi aynı. Hepsi aynı arkadaşlar, hepsi aynı. Şimdi dolayısıyla da biz bunları bilerek, bunları görerek hareket edeceğiz. Yani seçim öyle normal bir seçim değil. Bu seçim tarihi bir seçim. Biraz önce söylediğim gibi emperyalistlerle milli olanların seçimidir. Bu seçim tam bağımsız Türkiye diyenlerle mandacı zihniyeti kabul edenlerin seçimidir. Bu seçim kendi uçağımızı da kendimiz yaparız. Kendi bombamızı da kendimiz yaparız. Kendi gemimizi de kendimiz yaparız. Kendi savaş helikopterimizi de kendimiz yaparız. Kendi İHA SİHA'mızı da kendimiz yaparız diyenlerle bunları yaptırmayanların bugüne kadar seçimidir. Bakın size açık ve net söylüyorum. Allah korusun. Eğer Cumhur İttifakı kaybederse ve şu andaki yedili masa iktidara gelirse Türkiye'yi iki büyük tehlike bekliyor. Bir, Devletin, ülkenin parçalanması, özerkliğe geçmesi ve hemen sınırımızda bir terör devleti kurulması, yani bir milli egemenlik meselesi, bizi Suriye yapmaya çalışıyorlar. Bizi Afganistan yapmaya çalışıyorlar. Ne dedi Muhsin Başkan? Hatırlayın. 28 Şubat'ta o zaman merhum Erbakan Partisi seçimi kazanmıştı ve 28 Şubat zihniyeti onu iktidar yapmamak için, darbe yapmak için ne diyordu? Türkiye'yi İran yapacak bunlar diyordu. Bunlar diyordu Türkiye'yi Cezayir yapacaklar diyordu. Yani şeriat getirecekler. Efendim işte kendilerince karşı çıkıyorlar. O zaman rahmetli Muhsin Başkan çıktı, ne dedi? İki tarihi sözü var. Birisi neydi? Türkiye İran olmaz. Türkiye Cezayir de olmaz. Ama Türkiye'yi Suriye yapmanıza da biz müsaade etmeyeceğiz dedi. Evet. Neden? Çünkü Türkiye'de azınlık bir, Suriye'de azınlık bir junta, mezhepçi bir junta Suriye'de çoğunluğa, baskın çoğunluğa eziyet ettiği için mezhepçilikten Suriye bu hale geldi. Ve şu anda da Türkiye'de bunu yapmaya çalışıyorlar. Kılıçdaroğlu gece yarısı niye mezhepçilik vurgusu yapıyor? Ben Aleviyim diye açıklama yapıyor. Sana Alevi olduğunu soran mı var? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bugüne kadar hangi başbakan adayı, hangi cumhurbaşkanı adayı etnik kökenini açıkladı, mezhebini açıkladı? Niye açıklıyorsun? Niye açıklıyorsun kardeşim? Mezhepçilik yapıyor. Milleti bölmeye çalışıyorlar. Yetmiyor, dönüyor. Diyor ki bizi devleti kastediyor, Cumhur İttifakı'nı kastediyor ve diyor ki tırnak içinde bütün Kürtleri diyor terörist ilan ediyorlar diyor. Onun bütün Kürtler dediği HDP'li yol arkadaşları, PKK'lı kol arkadaşları. Bütün bunlar, yoksa Kürtlere kim terörist der ya? Kürtler bizim 1000 yıllık kardeşimiz. Doğu Türkistan'daki Uygur Türkleri, Afganistan'daki, Özbekistan'daki Özbek Türkleri, Azerbaycan'daki Azeri Türkleri, Kırım'daki Tatar Türkleri, Balkan Türkleri, Boşnaklar, Arnavutlar, Araplar bizim ne kadar kardeşimizse Kürtler de en az o kadar kardeşimiz. Biz Allah'ın emriyle birbirimize bağlanmışız. Estaizu billah, innemel müminune uhvetun. Muhakkak ki Müslümanlar kardeştir. Ancak Müslümanlar kardeştir. Biz kardeşiz.
PKK düşman. Onun için ben diyorum ki avazım çıktığı kadar en yüksek sesle Kürtler bizim kardeşimiz ve Kılıçdaroğlu duysun diye söylüyorum. Kürtler bizim kardeşimiz, PKK ve onun uzantıları düşmanımız, teröristler düşmanımız, devletin varlığına, ülkenin birliğine, milletin kardeşliğine, bayrağımıza, ezanımıza göz dikenler bizim düşmanımız. Haydi Kılıçdaroğlu, yüreğin yetiyorsa sen de bunları söyle. Hadi söyle. PKK düşmanım de. PKK'nın uzantıları düşmanım de. Devletin varlığına, ülkenin bütünlüğüne, milletin birliğine göz dikenler düşmanım de. Diyebilir mi? Diyemeyenden Türkiye'ye Cumhurbaşkanı olur mu? Olmamalı arkadaşlar. Onun için bu seçim çok önemli. Onun için bu seçim çok önemli. Kardeşlerim, değerli Zeytinburnular, değerli vatandaşlarım. Elbette ki sıkıntılarımız var. Vatandaşlarımızın bir kısmının hayat pahalılığından kaynaklanan sıkıntıları var. Bir pandemi süreci yaşadık. Dünya bütün ekonomik krize girdi. Biz de girdik. Rusya-Ukrayna savaşı. Arkasından 11 ilimizin yıkıldığı deprem. Ama bütün bunlara rağmen dimdik ayaktayız. Bakın bütün dükkanlar açık. Bütün esnaflarımız çalışıyor. Bütün vatandaşlarımız dışarıda. Herkes işinde gücünde. Huzur var, kardeşlik var, birlik var, beraberlik var. Evet, kimisi az kazanıyor, kimisi yetecek kadar kazanıyor, kimisi daha fazla kazanıyor. Elbette ki adaletli bir dağılım, gelirin adaletli dağıtılması. Bütün bunlar bizim önceliğimiz. Kardeşçe yaşamanın, huzur içinde yaşamanın da bir zorunluluğudur bu. Elbette ki insanlar yaşadığı yerde, hatta doğduğu yerde doysun. Bizim bütün uğraşımız budur. Ama insanlarımız iş için, aş için, ekmek için, çocuklarına, ailesine daha müreffeh bir hayat sunmak için, daha iyi okullarda okutmak için elbette ki vilayetlerimizden buraya taşınmışlarsa başka vilayetlerimizden elbette ki haklarıdır. Elbette ki burada kardeşçe yaşamaları için bizim ne yapmamız lazım? Gerekli zemini oluşturmamız gerekir ve biz şimdi bunu yapıyoruz. Bakın, çözülmez diyen meseleler de bu dönemde çözüldü. Kılıçdaroğlu 97-99 arası ne? SGK Genel Müdürü. Ne oldu SGK? Battı. Emekli maaşları ödenemedi.
Bunun üzerine ondan sonra gelen hükümet ne yaptı? Ondan sonra gelen hükümet emekli yaşı çıkardı. Milyonlarca insanın emeklilik hayali ortadan kalktı. Ama kim düzeltti? Biz düzelttik. Ve şu anda 5 milyondan fazla EYT'li emeklilik hakkına kavuştu. Hayırlı olsun diyorum. Tabii EYT'li kardeşlerimize düşen de bu meselede yanlarında duran Büyük Birlik Partisi, onun genel başkanını unutmayacaklar. Cumhur İttifakı'nı, Cumhurbaşkanımızı unutmayacaklar. Aynı şekilde 500 binden fazla sözleşmeli kadroya geçti. 2 milyondan fazla taşeron kadroya geçti. 3600 ek gösterge, polisler, öğretmenler, din görevlileri, sağlık görevlileri milyonlarcası 3600 ek gösterge hakkı aldı. Hem maaşları arttı hem emeklilikte kesintileri olmayacak. Bütün bunları yapan Cumhur İttifakı, bütün bunlara destek veren, takipçisi olan Büyük Birlik Partisi, verdiğimiz kanun teklifleriyle hep bunların çıkmalarına öncülük ettik. Şimdi de bazı kesimlerimizin talepleri var. Ne gibi? Staj ve çıraklık mağdurları gibi. Kitlerde çalışan taşeronlar gibi. Emekli olup intibak yasası. Bak o da Kılıçdaroğlu'nun bu millete bir kötülüğüdür. SGK'yı batırdığı için 2000 yılında gelen hükümet 2000'den sonra emekli olanların aylığını düşürdü. Aynı iş yerinde çalışıyor, aynı şartlarda gün ve yılsa emekli olmuş, birisi diğerinden %20 fazla maaş alıyor. Bu adaletsizliği de ortadan kaldıracağız. Kadınlarımıza işe girmeden önce de yaptıkları doğum için emeklilikte borçlanma hakkı vereceğiz. Aynen erkeklerin askerlikte olduğu gibi. Yine 4A ve 4B'lerde birisi için emeklilik için 7200 iş günü yeterken diğerinden 9000 iş günü isteniyor. Bu adaletsizliği de ortadan kaldıracağız. Bunun da takipçisi olacağız. Büyük Birlik Partisi her zaman doğrunun yanında, yanlışın karşısında oldu. Biz yine doğrunun yanında, yanlışın karşısında, vatandaşımızın yanında durmaya devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dava arkadaşlarım, şimdi buradan sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Evet, 14 Mayıs'ta tarihi bir seçime gidiyoruz.
Bu seçimde iki sandık var. Birisi Cumhurbaşkanlığı seçimi, diğeri milletvekili seçimleri. Cumhurbaşkanlığı sandığında Cumhur İttifakımızın, bizim Cumhurbaşkanı adayımız Recep Tayyip Erdoğan ve inşallah sizin oylarınızla, desteğinizle onu tekrar Cumhurbaşkanı seçeceğiz ve Türkiye'nin ilerlemesine katkı vereceğiz. Evet. Tamam, taşeron kalktı bacım. Sadece kitlerde çalışan 90 bin kişi kaldı. Onları da kadroya geçireceğiz inşallah. 2 milyondan fazla taşeron kadroya geçti zaten. Şimdi ikinci sandıkta da milletvekili seçimleri var. Orada da Büyük Birlik Partimiz, Cumhur İttifakımızın üyesi. Bu seçimde baraj yok. Daha önceki seçimlerde vatandaşlarımız bize diyor ki ya oyumuzu size vermek istiyoruz. Rahmetli Genel Başkan'ın sağlığında da, Muhsin Başkan'ın sağlığında da. Sizi seviyoruz. Gönlümüz sizinle ama oyumuzu veremiyoruz çünkü baraj var. Vereceğimiz oy boşa gider diyorlardı. Şimdi bu seçimde baraj yok. Çünkü ittifakta olduğumuz için ittifakın toplamı %7'yi aldığında baraja takılmıyoruz, uçuyoruz, gidiyoruz Allah'ın izniyle. Geriye ne kalıyor? Geriye ne kalıyor? Geriye sadece sizin milletvekili seçilmeye yetecek kadar vereceğiniz oy kalıyor. Hepsi bu kadar. Onu da verecek misiniz? Verecek misiniz? Verecek misiniz? Söz mü? Söz mü? Söz mü? Maşallah. Ahmet abi seçildin yani. Aldık yani. <laughs> Tamam. Hayırlı olsun. Tamam mı? Ama bunları unutmayacaksın. Milletvekili olunca her hafta gelip ziyaret edeceksin, taleplerini alacaksın ve yerine getireceksin. Evet. Ahmet Bey'i çıkarayım bir görsünler. Gel. Gel gel. Adaylar gelsin, evet.
Başkanım, belediyede çalışan işçilerin maaşları 10 milyon, asgari ücret 8,5 milyon. Yemek içmekte onun dahil içine, belediyenin verdiği 10 milyonun içine, bu belediyelerin verdiği maaşlara, belediye şirketinde çalışanlara hiç bundan bahsetmiyorsunuz. Aç onlar. Bak 10 lira alıyorlar, yol yemek de onun içine, asgari ücretten daha aşağı.
Belediyede, belediye şirketlerinde çalışanlar değil mi? Tabii belediye şirketlerinde çalışanlar. Onlar şöyle, onlar biliyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediyesi CHP'de.
Doğru. Ben şimdi buradan söylüyorum. Çok haklı bir şey hatırlattı abimiz. Dedi ki biz belediye çalışanı olarak Büyükşehir Belediyesi şirketinde çalışan birisi olarak sadece 10 bin lira alıyoruz. Yemek yol bunun içerisinde, ekstra yemek yol parası vermiyorlar. Evet, böylece yemek yolu çıkınca asgari ücretin altına düşüyor. Duy Ekrem İmamoğlu, duy! Sen yatlarda, katlarda, rezidanslarda, özel uçaklarda, tatillerde, kayaklarda keyif sürüyorsun. Belediye şirketinde çalışan asgari ücretin altında maaşa mahkum ediyorsun. Evet. Şimdi zaten belediyeyi de bıraktılar. Evet. Evet. Bak vatandaş ne diyor? Ey Ekrem İmamoğlu, Van'a gideceğine, kayaka gideceğine, tatile gideceğine, işçisine, çalışanına sahip çıksın, onun hakkını versin diyor. Evet. İstanbul'a sahip çıksın. Evet. 2 aydır yok. Ekrem burada yok, Mansur Ankara'da yok. Evet. Evet. Evet kıymetli kardeşlerim. Kıymetli hanımlar, kıymetli erkekler, beyefendiler, hanımefendiler, sizleri bir kere daha sevgiyle, saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Esnaflarımıza hayırlı işler diliyorum. Evet, burada hem satıyorsunuz hem pişiriyorsunuz. Maşallah. Yani hem tüm olarak dönüyor hem böyle parça parça, kısım kısım dönüyor. Biraz sonra ziyaret edeceğiz. Tadına da bakarız inşallah. Evet. Manavımıza hayırlı işler, manifaturacımıza, efendim diğer kardeşler firmasına, saatçimize. Evet, orada Türk Hava Yolları şeyi var, şirketi var. Evet, abla nasılsın? Hayırlı günler, hayırlı günler. Evet, tüm esnaflarımıza da hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Kardeşlerimize hayırlı günler diliyorum. Kafelerde, kahvelerde oturan afiyet olsun inşallah diyorum. Sizlerin şahsında bütün Zeytinburnu halkını da sevgiyle, saygıyla, hürmetle ve muhabbetle selamlıyor. Muhsin Başkan'ın şehadetinden önce son mitinginde söylediği sözlerle size veda ediyorum. Adaylarımızı size, sizi Allah'a emanet ediyorum. Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum.
Genel Başkanımız Mustafa Destici ve milletvekili adaylarımızla birlikte sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. 14 Mayıs milletimiz için tarihi bir gün olacak ve Zeytinburnu'nda Büyük Birlik Partisi sandıklarda en güzel ve en güçlü şekilde kendini gösterecektir. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Coşsun gönüller, vursun davullar. Geliyor işte Destici Başkan. Coşsun güzel ülkem, coşsun Türkiye. Geliyor işte Destici Başkan. Coşsun güzel ülkem, coşsun Türkiye. Türkiye, sen canımız Türkiye'm, sen ömrümüz, aşkınla yanar gönlümüz, sevdamızsın Türkiye'm. Türkiye, canım benim Türkiye'm, yarim benim Türkiye'm, büyük birlikte buluşalım Türkiye'm.